Seni öpmeye koklamaya doyamadım. Biri geldi aldı elimden soramadım. Buna karşı gelinmez biliyorum. Göz göre göre buna boyun eğiyorum.
İşte yılın öpücüğü. Deniz Seki ve Hüsnü Şenlendirici dudak dudağa. Bu öpücük Hüsnü Şenlendirici'ye belki de servetinin yarısına mal olacak.
Deniz Hanım hiçbir şey söylemeyecek misiniz? Hüsnü Bey de içeride. Ve şu an daha boşalma gerçekleşmedi.
Öpüşürken çekildiğini anlayan Deniz Seki önce haline razı oldu.
Aldın alacağın haberi git.
Sonra korumaları basın mensuplarının üzerine saldı.
Bak beyler, kamerayı kapatın.
Sakin ol, sakin ol.
Bir dudaktan, bir yanaktan, bir gıdıktan öperdim. Şimdi burada olsam onu da affederdim.
Aylardır herkesin peşinde koştuğu Deniz Seki ve Hüsnü Şenlendirici yasak aşkının samimi görüntülerini sadece canlı canlı görüntüledi. İddia ediyoruz bu haber başka yerde yok. Kaçırırsanız ancak yılbaşında yılın haberleri bölümünde izleyebilirsiniz.
My friend died and I'm here and I'm been looking and
Peki bu görüntüler neden bu kadar önemliydi? Ona geçmeden önce gecede olanları kesintisiz saniye saniye aktaralım sizlere. Deniz Seki Çeşme'ye Hüsnü Şenlendirici'nin bir mekanda vereceği konser için gelmişti. İkili kuytu bir restoranın en kuytu ve karanlık köşesinde Emel Müftüoğlu ve diğer dostlarıyla birlikte yemek yiyordu. Ve ne olduysa ondan sonra oldu. Bay Klarnet ve Yasak Aşkı Deniz Seki hem de Emel Müftüoğlu'nun gözü önünde dudakları birbirlerine kilitleniyordu. Evet evet, yanlış duymadınız. Deniz Hüsnü çifti öpüşüyordu.
My friend died.